Sosyal yardımlar, e-devlet şifresi ve fatura için sıraya girdiler. 4 günlük kısıtlamanın ardından PTT önlerinde kuyruk oluştu. Görüntüler İstanbul Esenyurt'tan. Esenyurt'taki PTT şubesinin önünde şu dakikalarda uzun bir kuyruk var. Bu kuyruğun nedeni hem bir taraftan işsizlik maaşlarının dağıtılması hem de diğer taraftan da sosyal yardımlar için başvuru alınması. Bu nedenle de yaklaşık 500 metrelik bir kuyruk oluştu.
Hayır, peş peşeyiz böyle. Sonra ablalar.
Ustanayı bekliyorum. E-Devlet şifremi alacağım.
Şifre mi, yardım mı?
Yardım.
Biz de şifremizi bekliyoruz. E-Devlet'te şifre alacağız. Sabahtan beri buradayız yani.
Tamam. Çizgi üstüne gelin. Gelin bey, gelin, gelin. Şöyle bir
Avcılar'da PTT şubesindeki kalabalığa polis ekipleri sık sık sosyal mesafe uyarısı yaptı.
Sosyal mesafe.
Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin birçok kentindeki PTT'lerde benzer görüntüler vardı. Hakkari'nin Yüksekova ilçesindeki kuyruğun uzunluğu yaklaşık 1 kilometreydi.
Sırayla herkes geriye doğru. Herkes geriye doğru çeksin.
Tekirdağ ve Aksaray'daki PTT şubelerinde de yoğun kalabalık oluştu.
Evet. Abla yoldan çekelim lütfen. Yolu boşaltalım yolu.
Sıraya giren 65 yaş üstü iki kişi ise polisler tarafından uyarıldıktan sonra evlerine gönderildi.
Gel biz seni evine gönderelim.
Yürü bir daha gelmeye bundan iki kere döndüm.